Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz YouTube kanalımdaki isim arkadaşlar. YouTube kanalımdaki ismi kuzenim koymuş arkadaşlar. O yüzden ismi Fena Sikerim. Beni anlayışla karşılarsanız sevinirim arkadaşlar. Birçok kez değiştirmeyi denedim ama YouTube ismi değiştirmiyor arkadaşlar. Bakın. Basıyorum. Bir dakika. Yani basıyorum basıyorum şey oluyor. İsim değişmiyor çünkü 90 günde 3 kere değiştirme hakkı varmış arkadaşlar. Bakın. Kanal ayarları. İsim. Bak her 90 günde 3 değişik ad izin verilir. Buraya diyelim ki mesela ilk kuzenlere tekrar diyelim arkadaşlar. İlk kuzenler. Olmadı. Bir dakika. İlk kuzenler. Bakın buradan koyuyorum. İlk kuzenler. Bugün de denedim. Bakın tamam diyor. Çok kısa bir süre önce değiştirildi. 2 gün oldu arkadaşlar. Bugün pazar günü arkadaşlar. Cuma günü değiştirilmişti. O yüzden arkadaşlar ismi böyle. Beni anlayışla karşılarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyleydi işte.